Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Genshin Impact başarımıyla karşınızdayız. Bugünkü başarımımızın konumu buradaki ışınlama portalı. Fakat burayı girebilmeniz için daha önce bir görevi yapmanız gerekiyor. Bu görevin ismi de kanalda mevcut. Adını unuttum birazcık. Bir saniye lütfen. Evet, unutulmaz bir Wangsheng turu. Ee, unutulmaz bir Wangsheng turu dünya görevini yapmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra zaten e, yaparken buraları açık oluyor. Aç, açıyorsunuz daha doğrusu. E, bitirdikten sonra buraya gelip buradaki ışınlama portalına gelip şu tarafa doğru gidiyoruz. Hızlıca. Ha evet, tamam. Hı.
かかれ。
みんなは俺がま
と、どの目が出るかしら。
Buradaki düşmanları yendikten sonra ortaya gidiyorsunuz. Ve sizi bir teste tabi tutuyor. Ve bunu yaptığınızda
散乱せし財に言葉なき手がかり。
um, sandığımızı açmış oluyoruz.
急がなくてもよっ。
くらえ。へっはっ、どうよ。はっ、いやはっ、いやへっへっ、いや、冒険だ冒険。はっへっへっ、いやはっ
İkinci defa bunu alıyoruz.
へっと、うわまるで
Ve tekrar ortaya gidiyoruz.
Buraya gelip kılıç işlemesine dokunuyoruz.
わしに手を出すつもりか。捕まえた。
Ve bu şekilde başarımızı almış olduk.
ゴミか。
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.